Peygamber Efendimiz çok samimi, şefkatli, anlayışlı, sevgi dolu bir insandı. Dostlarının, yakınlarının, kendisine tabi olan tüm müminlerin maddi ve manevi her türlü sorunuyla ilgileniyor, sağlıkları, güvenlikleri, neşeleri için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Allah'ın Peygamber Efendimize olan emri Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. ve müminlerden sana tabi olanlara koruyucu kanatlarını ger. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğittiği ve Kur'an ayetlerine gönülden bağlı olan müminler de onun yolundan gitmişler, esirlere, yoksullara, kimsesizlere karşı her zaman koruyucu bir tavır göstermişlerdir. İman edenlerin bu örnek ahlakları ayetlerde şöyle bildirilir. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah'ın yüzü için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık istiyoruz, ne bir teşekkür. Çünkü biz asık suratlı, zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz. Peygamber Efendimizin merhametli olmayı emreden bir hadisi ise şöyledir: Merhamet edin, merhamet olunasınız. Affedin, af olunasınız. Yazık laf ebesi olanlara, yazık günahlarına bilerek devam edip istiğfar etmeyenlere.